Bana diyorsun ya kadınları hiç tanımıyorsun diye. Senin de erkekleri ne kadar iyi tanıdığını görmüş olduk. Ben sana dedim, iki günlük gönül eğlencesine fazla anlam yükleme dedim. Bak, Paris seyahatin istediğin etkiyi yaratmamış. Demir senin yerine Selin'le vakit geçirmeyi tercih etti.
Senin yapacak başka bir işin yok mu ya?
Üzülürsün demiştim ama. Dinlemedin ki. Neyse ya, sen bunları fazla kafana takma da kaybettiğini kabul et.
Hayatta iki tür insan vardır Burak. Yapanlar, bir de sadece konuşanlar. Ben yaptım. Demir de benim gibi. Eylem insanı. Ama sen Selin için bir seçenek bile olsan asla seni seçmeyecek. Niye biliyor musun? Çünkü sadece konuşuyorsun. Ne oldu, bozuldun? Gerçekler acıdır değil mi? Bak, Demir kızı buldu. Sen ne yapıyorsun? Burada benimle muhabbet ediyorsun. Gerçekten koca bir şaka gibisin Burak.
Senin de bu konuyla alakalı yapmış olduğun bir şeyi görmüyorum. Oturup kahve içiyorsun ve dönmesini bekliyorsun. Ama yalnız dönmeyecek. Pardon, iki su alabilir miyim? Bardağa gerek yok. Tamamdır, sağ olun.
Gerçekten gidip ormanda onları aramayacaksın değil mi?
Sen hiç rahatını bozma. Afiyet olsun.
Of.
Yoruldun mu?
Yorulmadım da susadım. Demir, biz otelden bayağı uzaklaştık galiba. Ya baksana burası avlak alanı gibi bir yer.
Nereden anladın?
E, av kuşları var. Duymuyor musun?
Selin?
Böyle daha iyi duyarsın.
<laughs> Haklıymışsın.
Ee, sen hiç köye falan gitmedin mi? Böyle anneannenler, dedenler köyde olur. Annenler yaz tatili için seni onların yanına bırakır falan.
Okuldayken köy gezilerine katılmıştım. Ekolojik köy gezilerine gönderirlerdi bizi. Hasat yaptım, su kanalı açtım. Ev bile yaptık.
<laughs> E sen bildiğin mevsimlik işçiymişsin.
<laughs> Öyleydim aslında. <laughs> Görevimizi yapmak için giderdik. Görevi yapıp geri gelirdik.
Ya sen köydeki asıl eğlenceyi kaçırmışsın. Köyde yaramazlık yapmak çok güzel olur. Kümesten yumurta aşırırsın. Komşunun bahçesine dalarsın. Bir dolu eğlence.
Yatılı okullar da fena değildir aslında bu konuda. Tabii biz öğretmenlerin eşyalarını alıp saklardık.
Kalemini falan mı?
Arabasını.
Hadi canım.
Müdürün arabasını kaçırıp ormanın arkasındaki koruya gömdük bir keresinde.
Gestapo'nun.
<laughs> Evet.
<laughs> Demir, yalnız bu yaramazlık değil. Bildiğin suç.
Farkındayım. Atılmadığım için çok şanslıyım ama. <laughs> Çünkü gidecek başka bir yerim yoktu.
Müdür ne dedi peki?
Yüzünün aldığı şekli görmen lazımdı. E tabii çıkarttırdı arabayı sonrasında. Ama sonra bize eziyet oldu. Yani her boş vaktimizde adamın arabasını cilalayıp parlatmak zorunda kalmıştık.
O kadar kontrollüsün ki. Bunları yaptığını düşünmek bile çok garip.
Dur daha bitmedi. İlkokuldayken de yatakhaneden kaçmak için tünel kazmıştık. Düşün bak o yaşta. Gerçi tüneli kazarken uyuyakalıp yakalanmıştık ama.
Ciddi misin?
Sonra öğretmenlerin odasına girip eşyalarının yerini değiştirirdik. İşte kalemler banyoya, şampuanlar buzdolabına. Hatta bir keresinde bütün ders notlarını alıp tavana bantlamıştık. Atıf Hoca yukarı bakmadığı için yarım dönen notları bulamamıştı.
Ya siz çok fenaymışsınız.
Biz de zamanında birilerine eziyet olduk.
Hiçbir iz yok.
Kayıkhanedeki adam şu yöne gittiklerini söyledi.
Bir saat önce söyledi onu Burak. Bence iyice şaşırdın sen.
Şaşırmadım, doğru yöne gidiyoruz.
Yok yok. Senin yola doğru başlayıp sonradan sapma huyun var. Dün gece mesela. Selin odandan çıkıyordun. Belli ki bir şeyleri doğru yapmışsın. Sonra ne oldu? Tam olarak nerede çuvalladın Burak?
Çuvallamadım. Senin aklındaki gibi değil hiçbir şey.
Oo, savunma. Egolar incinmiş belli ki. Söylesene ne yaptın? Ne yaptın kıza da çıkıp gitti odandan?
Hiçbir şey yapmadım Alara.
Belli ki bir şey yapmışsın da kız olabildiğince uzağa kaçmış. Ne yaptın? Öpmeye mi çalıştın?
Sen biraz susmayı mı denesen?
Ay yoksa seni seviyorum mu dedin? Ama biraz zamansız olmuş be Burak. Yani öyle tepeden inme olacak işler değil bunlar. Ürkütmüşsün kızı.
Çok eğleniyorsun değil mi? Olayı bana çevirerek Demir'in şu an Selin'le ne yaptığını düşünmemeye çalışıyorsun. En azından biz Selin'le hiçbir şeye başlamadık. Ama sen Paris kozunu kullandın. Ve dönünce Demir'in ilgisini kaybettin. Şimdi kimin egosu incindi? Ha?
Ha? Bak burada işte buldum. Demir, ben sana bulacağım demiştim. Gördün mü? Aa, su. Gel. Oh be.
Kimse var mı? Kimse var mı?
Anahtar var mı? Baksana. Kimse var mı?
Anahtar yok.
Ha? Kuru kıyafet yok ama kuru battaniye var. Hadi Demir üstündekileri çıkar da asalım kurusun.
Gerek yok. Burayı ararken kurudular zaten.
Ya of. Yiyecek bir şey de yok.
Ne güzel. İyi ki bulduk kulübeyi.
Selin!
Şu ileride bir yol var, oradan geri dönebiliriz.
Selin ve Demir'i hala bulamadık.
Pusulan da var ama navigasyon becerilerinin olacak gibi değil. Biz buralarda dolanırken belki çoktan dönmüşlerdir bile.
Ferruh Selin döndü mü? Tamam sağ ol.
Ne olmuş?
Dönmemişler.
Kim bilir neredeler? Belki bu ormanda bile değiller. Hadi dönelim artık, burada yapılacak bir şey yok.
Sen dön, ben devam edeceğim.
Hava kararacak Burak. Geceyi ormanda geçirmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Gerekirse kalırım.
Kahramanlık kokan hareketler. Bunları benim yanımda değil, Selin'in yanında yapacaksın canım. Tabii hala şansın kaldıysa.
Geliyor musun?
Gelmiyorum Burak. Bence sen de vazgeç artık. Bak evren bile kabul etmiyor eylem insanı olmanı. Böyle olmadığın biriymiş gibi davranman çok sakil durdu. Yakışmadı sana. Kaderine küs artık.
Selin! Demek bu yoldan gittiniz. Selin! Selin!
Hop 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 Selin, ne yapıyorsun? Bir sakatlık çıkaracaksın şimdi. Ver onu bana.
Dur dur dur. Bir kadının baltasına asla dokunma.
Selin, lütfen. Bırak ben yapayım.
Tamam. Önce ustasından öğren, sonra yaparsın. Çekil bakayım oradan. Git git git.
İyi.
Biraz daha uzaklaş. Şöyle güvenli bölgeye git. Hah tamam. Orası iyi. Önce güvenlik. İzle ve öğren. Nasıl? Oldu mu?
Al, al. Aferin sana, aferin Selin. Omuzunu da çıkar tam olsun. Hem sen etrafa bakmayacak mıydın?
Of. Ay ben bilemedim ya. Ay senin kesin yine bir şeylere alerjin vardır. Buranın sahipleri gelince bir şeyler isteriz olmadı. Yani gelirler değil mi?
Seni şöyle güvenli bölgeye alalım. Mamut avlamıyoruz ama. Odun kırarken prim yapıyorsa demek.
Demir.
Nerede kaldın Selin? Ya biraz daha gelmeseydin aramaya başlayacaktım seni.
Bak ne topladım.
Bunlar ne? Böğürtlen mi?
Açlıktan ölmenize izin vereceğimi düşünmemiştiniz değil mi Demir Bey?
Çok naziksiniz Selin Hanım. Alayım ben onları. Uf, çok güzel görünüyorlar. Otursana.
Buyur.
Hmm. Güzel.
Güzelmiş. Tatlı.
Hiç esmiyor. Ateş tabii. Bir de çok yakın oturduk. Biraz uzaklaşsak mı?
Yo, iyi bence. Güzel işte. Sıcak.
E, tabii sen göle düştün, üşüyorsun. Vallahi ben yanıyorum ya. Gülüyor musun sen?
Yo.
Evet, biraz uzaklaşmamız lazım. Ateşten.
Lisedeyken kampa gitmiştik bir gün. Bunun iki katı ateş yakmıştık. Ben o zaman da ateşe fazla yakın durduğum için sıcaktan sızıp kalmıştım.
Yandım demeyeceksin değil mi?
<laughs> Yok, yok yanmadım. Ama soğuktan titreyerek uyandığımda yalnız olduğumu fark ettim.
Seni bırakıp gitmişler mi?
Aynen öyle yapmışlar.
Ertesi gün ne dediler peki?
Beni kollamalarına ihtiyacım olmayacağını düşünmüşler.
Sana bir şey olmadı değil mi?
Yalnız uyanmamın haricinde mi? Sönmüş ateşin yanında, soğukta titreyerek.
Soğukta yalnız uyanmak çok kötü bir his. Biliyorum. Yaylaya çıktığımızda annemle babam bir şeye ihtiyacımız olunca şehre inerdi. Sonra işte eşe dosta takılıp dönemezlerdi. Ben de gecenin bir yarısı tek başıma uyanırdım. Soğukta. Kocaman ahşap bir evde.
Sobanın ateşi gitmiş olurdu. Böyle battaniyeye sarılıp pencerenin önüne otururdum.
Bütün gece mi?
Bizim yaylada yıldızlar çok güzel görünür. Oturup onları seyrederdim. Babam hepsinin adını yüz kere söylemişti herhalde. <laughs> Ama hep yerlerini unuturdum. Ben de yeni takım yıldızları bulup kafamdan onlara isim uydururdum.
Ee? Ne isim vermiştin yıldızlara hatırlıyor musun?
Hmm. Bir bakalım. Şu yıldızı görüyor musun parlak olanı? Bak sağından dört tane yıldız iniyor aşağı doğru.
Evet. Büyük ayı.
Robin takım yıldızı.
Robin.
O zamanki köpeğimizin adı.
Selin! Selin! Bir dur Alara ya.
Bak şuradaki parlak yıldızı görüyor musun?
Hangisi?
Bak tam dalın ucunda.
Şu mu?
Evet.
Gördüm.
Öyle solunda daire yapıyor. Beş tane yıldız var.
Evet.
O da Selin Sever Yıldız Kümesi.
Güzelmiş. Peki bana yıldız bıraktın mı gökyüzünde? Yoksa hepsi sahiplenildi mi çoktan?
Çok nadir bulabildiğim bir yıldız kümesi var. Sonsuzluk işareti gibi. Yan yanalar. Ona bir isim koymamıştım. Demir Erendil. Yakışır bence.
Selin!
Demir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.